Merhaba, Kaynak Kültür Yayın Gurubu olarak Bursa on ikinci TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız.
Biz Kaynak Kültür Yayın Grubu olarak e, dört ayrı standımız mevcut. Bu yıl on ikincisi düzenleniyor ve oturmuş bir fuar. Özellikle kalabalık olduğu günlere tarihle ilgili yazarlarımızın imzaları var. Keloğlan etkinliğimiz var. Keloğlan kitaplarının, kuşak yayınlarından çıkmış olan eserlerin etkinliği oldu. Bugün çokça ilgi gördü. Çocukların böyle öbek öbek geldiği bir fuar gördük. Onun haricinde eğitim kurumlarıyla ilgili bir çalışmamız oldu. Onların alana gelmesi, öğretmenlerin ağırlanması, onlara yönelik promosyon dağılımları oldu. Biz on ikinci Kitap Fuarı'nın geçen seneye, önceki yıllara rağmen çok daha bir kalabalık kitleyle katılımın olduğunu görüyoruz. Kaynak Kültür Yayın Grubu'nun bir markası olan Yitik Hazine Yayınları, özellikle tarihle ilgili kitapların yayınlandığı bir markamız. Bursa halihazırda Osmanlı'nın çok önemli bir kenti. Çok fazla tarihin olduğu bir yer, tarihe ilgi olan bir yer. Biz de ilk kez e, kampanyalı ve ilk kez yayınlanan Büyük Kartal, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin kitabı Bursa'da ilk kez satışa çıktı. Ee, özellikle ilginin ona çok olduğunu söyleyebiliriz. Tarih kitaplarının Bursa, Bursa'ya has tarih özellikle çok fazla ilgi görüyor. Çünkü şehir olarak bir tarih şehir, şehri.
Kaynak Kültür Yayın Grubu on bir yayın evi ve sekiz dergiyi bünyesinde barındıran bir yayın grubu. Kitap Kaynağı sayfası altında Facebook, Twitter ve YouTube hesaplarımız var. Biz fuara özel Twitter'da bir hashtag açtık. Hashtag'imiz Kaynak Kitap Bursa'da. Bu hashtag adı altında paylaşımlarımız oldu. Bunun dışında standımıza gelen, e, okurlarımızla ufak sohbetlerimiz oldu. Bu sohbetler sonucunda onlara ufak hediyeler verdik. Sorular sorduk. Fuar genel, e, anlamda onlara ne ifade ediyor? Kitap, e, denince akıllarına ne geliyor ve bizim kitaplarımızı, yayınlarımızı takip ediyorlar mı diye sorular sorduk. E, bu şekilde okurlarımızla buluştuk ve, e, bizim için verimli bir fuar oldu. E, takipçi olarak, e, yüz yetmiş bin kişiye hitap eden bir sayfada farklı etkinlik ne yapabiliriz diye bu kitap fuarında böyle bir etkinlik yaptık. Kaynak Kültürü Yayın Grubu sadece kitap kaynağı adı altında değil, diğer barındırdığı dört dergiyle de sosyal medyada faaliyet göstermektedir. Kitap kaynağında yaklaşık yüz yetmiş bin kişilik bir takipçimiz var. Ee, diğer dergilerimizde de toplamda üç yüz elli bin kişiye yakın bir takipçi oranımız var. Ama bizde asıl olan, e, takipçi oranı değil, buradaki etkileşim. Bizim attığımız bir haberde ne kadar çok kişi bu haberi görüp, paylaşıp ve diğer arkadaşlarına, e, bu haber hakkında yorum yaparsa, e, bizim için konuşulma oranı daha yüksek olacaktır ve bizim asıl amacımız aslında bu. E, insanlara sadece bakın bizim bu kitabımız çıktı Tarzında yayınlar yapmıyoruz. Kitaptan özel bölümleri alıp insanlarla, takipçilerimizle bu e, kitabı paylaşıyoruz. Bu e, sosyal medyada daha çok tercih edilen bir yöntem. Çünkü diğer e, yöntem genelde reklam oluyor ve insanlar sıkılıyor. Ama burada özel bir anekdot, kitaptan farklı bir e, bölüm paylaştığınız zaman insanların hem o kitap hakkındaki algısı güçleniyor hem de o kitabı okuma isteği artıyor. Bizim sosyal mecralarda yapmak istediğimiz aslında okuma oranı çok düşük bir ülkede biraz daha kitaba karşı ilgiyi arttırmak.